İki denizin serinliği, bereketli toprakların kokusu ve tarihin derin izleri. Burası Balıkesir, Ege'nin sıcaklığıyla Marmara'nın dinginliğini bir arada sunan eşsiz bir şehir. Doğasıyla nefes aldıran, kültürüyle yaşatan topraklara hoş geldiniz. Balıkesir, tarihten gelen güçlü kimliğiyle iki denize kıyısı olan nadir şehirlerden biri olarak Türkiye'nin stratejik ve ekonomik açıdan yükselen yıldızlarından biri. Lojistik merkezleri, organize sanayi bölgeleri, tarım hayvancılıktaki potansiyeli ile Balıkesir sadece bugünün değil, yarının da cazibe merkezi. TEDAP olarak Balıkesir'de gerçekleştirdiğimiz ziyaretler ve saha çalışmaları, sektörün dinamiklerini yakından tanımamıza, yatırımcının beklentilerini doğru analiz etmemize olanak sağladı. Bu ziyaretler sayesinde sadece iş ortaklıklarını değil, aynı zamanda şehirle ve insanlarla güçlü bağlar kurduk. Çünkü biz biliyoruz ki gayrimenkul sadece taş ve beton değil, hayatın ta kendisidir. Bizler artık sadece arsa veya bina satmıyoruz. Biz şehirlerin geleceğini, yaşam alanlarını, hayalleri ve umutları satıyoruz. Bu nedenle sektörümüzde şeffaflık, eğitim ve etik ilkeler TEDAP'ın temel taşlarıdır. Burada gayrimenkul sadece taş değil, vizyon, fırsat ve gelecektir. Tüm Emlak Danışmanları Birliği, yani TEDAP olarak Balıkesir'de sektöre yeni bir soluk getirmek için buradayız. Biz, etik, eğitim ve şeffaflık ilkelerimizle emlak danışmanlığını hak ettiği profesyonellik seviyesine taşıyoruz. Yatırımcıların, şehir sakinlerinin ve genç girişimcilerin sesi oluyoruz. Balıkesir'in büyüyen potansiyelini sürdürülebilir ve sağlıklı yatırımlarla buluşturuyoruz. Gayrimenkulde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü biz TEDAP ile birlikte güçlüyüz. Birlikte geleceği inşa ediyor, şehirlerimizi daha yaşanabilir kılıyoruz.